Sürücülerde algılanan yakalanma riski duygusunun sürekli ve üst düzeyde tutulabilmesi için otoyollarda ve şehirler arası karayollarında sağ şeritte veya bankette uygunsuz durumda bekleme, ağır taşıtların uygunsuz şerit kullanımı, tehlikeli şerit değiştirme, makas atma, hatalı sollama, yakın takip, karayolu üzerinde zorunlu haller dışında duraklama gibi ihlaller aralıksız denetleniyor. Kara ekibinin yanı sıra havadan yapılan denetimler sayesinde bayram sevincinin acıya dönüşmesinin önüne geçilmesi hedefleniyor. Alanya'da belirli noktalarda hem polis hem de jandarma trafik güvenliği için denetim yapıp özellikle şehirler arası yolculuk yapanlara sürüş güvenliği, maske ve istirahat konusunda uyarı yapıyor. Kurban Bayramı öncesinde Antalya genelinde de yapılan Türkiye Güven Huzur Uygulaması operasyonu ise 978 personel ve eğitimli köpeğin katılımı ile yapıldı. GBT kontrolü yapılan 5788 kişi arasından biri kayıp, 7 kişinin arandığı belirlendi. Kontrol edilen 1554 aracın 145'ine 105.973 lira para cezası uygulanırken 6 araç trafikten men edildi.